Rolex iki bin yirmi üçte ilk kez sürdürülebilirlik raporunu yayınladı ve büyük hedefler koydu. yüz on üç ülkede faaliyet gösteriyor, bin dört yüz yetmiş satış noktası ve on dokuz dağıtım iştiraki var. beş nokta beş yüz kırk sekiz çalışanı bulunuyor. Bunların yüzde sekseni İsviçre'de. Altın tedariğinde devrim, Rolex kullandığı altının yüzde yetmişini geri dönüştürülmüş malzemelerden sağlıyor. yüzde on beşini madenden çıkarılmış altın, yüzde on beşini ise diğer endüstrilerden gelen geri kazanılmış altın oluşturacak. Saatlerinde kullanılan metallerin izlenebilirliği için özel bir takip sistemi geliştirdi. iki bin otuza kadar karbon emisyonlarını yüzde kırk iki azaltmayı hedefliyor ve bu doğrultuda üretim tesislerini yeniliyor. Daha çevreci lojistik çözümler geliştirerek taşımacılıktan kaynaklanan karbon salınımını düşürüyor. Tedarikçilerinin yüzde doksan sekizi sürdürülebilirlik anlaşmasını imzaladı. Ancak yüzde ikilik kesim hala soru işareti. iki bin yirmi ikide kıyasla stajyer sayısı yüzde otuz dokuz arttı. yüz altıdan yüz kırk yediye yükseldi. iki bin yirmi üç yılında çıraklık programlarına numara üçlük bir artışla iki yüz kırk dört öğrenci katıldı. Rolex, sadece bir saat markası mı yoksa sürdürülebilir lüksün geleceği mi? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.